Evli bir adam. Neden yüzük taktım diye odadan kaça.
Neden?
Ben cevabını bilsem seni niye soran psikolog hanım? Sen deyivereceksin bana neden diye.
Yahya'dan mı bahsediyoruz?
Müge abla, benim kaç tane kocam var? Hadi Sancar abimi anlıyorum. Menekşe'nin odasına giymiyor. Çünkü niye giysin? Adamın aklı fikri Nare'de. Aa, kız beni sakla. Ya da dur saklama. Anam ben evime gidem.
Elvan bir dur, nereye gidiyorsun? Geç.
Kız niye duram? Refika teyze kayınlama gitse dese, senin Elvan Nare'yle oturuyordu dese, kayınlam beni eve dama komaz.
Yahu annem yok ki, size gitti. Geç.
Kız sen onu bana baştan desene. Merhabalar, merhabalar. Mua, mua. Nare Hanımcığım. Kız tut. Nare Hanımcığım, ben o günden beri meraktan çatlayacağım. Gel şöyle, di bana bakayım. Madem ki düğünü bas çektin, neden nikah öncesi yetişmedin?
Niye yetişeyim?
Nikahı engellemek için.
Benim öyle bir niyetim yoktu. Ben sadece kızımı bab...
E ama o zaman neden Zeybe'nin ortasında geldin? Niye beklemedin düğün bitsin, millet gitsin? Dayanamadın değil mi? Sen ağlıyor. Adam dönüyor. Senin ciğerin yanıyor. Adam zeybek oynuyor.
Elvancığım biraz ayıp oluyor.
Kız ben ne dedin şimdi? Ben bir kahve yapayım. Müge abla sen de o. Ben varken sene düşmez. Nare Hanımcığım sen de bir yere kaybolma. Sana daha soracaklarım var.
Müge abla biz ne yaşadık böyle ya?
Tek kelimeyle Elvan.
Kadın tazikli duş başlığı gibi böyle elinden kaçırdı mı bir daha tutamıyorsun.
Sağ ol kızım. Afiyet olsun. Sağ ol kızım.
Yine bir taşı yerinden oynatamadım diyorsun ha Refika? Cavırın kızı bildiğin yerleşti sizin eve.
Aretlik. Birdiler iki oldular. Müge de nareci olup çıktı başıma. Ben ne yapayım?
Oğluna gelin al bari. Oldu olacak nikah kıyın adını koyun şunun.
Allah korusun. Benim oğlum yapmaz öyle şey. Hem gör bak, yakında barışacaklar.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun acaba? Demir gibi küstü oğlanlar. Nasıl barışacak bunlar?
Vaktiyle Gediz'imin büyük dedesi, Sancar'ın büyük dedesini bu konakta saklamadı mı? Ha? Canını kurtarmadı mı? E, sonra Gediz'imin dedesi anan ölünce seni bu konağa besleme diye almadı mı? E ortada mı bıraktı seni? Gediz'imin babası Sancar'ın babasına iş vermedi mi?
Ne demeye getiriyorsun Refika? Varem de Halise'yi bir ezem mi dedin? Ha? Bu yüzden mi gözüme sokuyorsun sülalenin sülalemi ettiklerini?
Aretlik. Bir kere bizimki ışıklılığa sülale değil soy.
La havle.
Bizim soyumuzda sizin sülalenizin gözüne hiçbir şey soktuğu yok. Gediz'im bile Sancar'a bir kez olsun sen benim sayemde zengin oldun dedi mi hiç?
Benim Sancar'ım senin oğlun sayesinde zengin olmadı.
Neyse ne aretlik. Yani diyorum ki bizim aileden hain çıkmaz. Sen merak etme. Benim Gediz'im de senin oğluna sırtını dönmeyecek. Damarlarında akan kan buna müsaade etmez.
Sizin o soylu kanınızı bilmen de, benim bu beslime kanım sonuna kadar aksa bile bu kadın bu memleketten gidecek, bu oğlanla barışacak Refika.
Sen söylersin.
Kahveler de geldi.
Teşekkürler. Elvan Hanım, biz sizi aslında bir şey konuşmak için çağırdık.
Nasıl? E Müge abla beni evlilik sorunlarım için. He. Sen öyle benim hayrımı aramadın beni. Anladım.
Elvancığım ama çok hayırlı bir iş için aradım. Ee, biz Sancar ve Gediz'i barıştırmak istiyoruz.
Onun çaresi var. Nare işten çıkacak, düşmanlık bitecek.
Alınma üstüne emme.
Ben onu zaten denedim ama Sancar sözünden dönmedi.
Tövbe olsun. E ne yapacağız o zaman?
Japonlarla yapmak üzere oldukları çok kritik bir anlaşma var. Şimdi onlar ortaklığı ayırmadan önce şu anlaşmayı bir imzalasınlar. Ben zaten o arada işten ayrılmış olacağım. Ki bence o zamana kadar onların öfkeleri de dinecek. Ayrılmaktan vazgeçecekler.
He. Ben neydi vereceğim bu konuda? Yani ben yapsam yapsam Japon'a mantı açarım.
Yok. Sen kaleyi içten fethetmemize yardımcı olacaksın.